on numara mutfağa hoş geldiniz. Evren ben. Bugün size balkonda eee, bir yemek hazırlayacağım. Daha doğrusu ön hazırlığı balkonda yapacağım. Çünkü hava çok sıcak. İçeride kalmak istemiyorum. Çok güzel bir e, cumartesi günü. Ee, ne yapacağız? İncik yapacağız. Kuzu incik. Ee, dört kişilik bir tarif olacak bu. dört tane e, kasaptan güzel kuzu incik aldım. Bunları önce birazcık haşlayacağız. Bir, bir saate yakın bir süre haşlayacağız. O suyu da daha sonra başka yemeklerde kullanacağız. E, risotto gibi örneğin. E, o yüzden haşlama suyunun içerisinde kereviz sapı, havuç, soğan, birkaç diş sarımsak, defne yaprağı iki tane ve bir miktar e, tane karabiber, yeşil biber, kırmızı biber karışık e, kullanacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle sebzelerle başlayacağım. Sebzelerimizi çok küçültmeye gerek yok. Bu şekilde kesiyorum. Havuçların kabuklarını bile soymuyorum. Çünkü zaten iyice yıkadım. Ve yemeyeceğim bunları. Sadece şu tepelerini çıkartalım. Soğanı ikiye bölüyorum. Sadece dış kabuğunu ayıklayacağım. Sarımsakların kabuklarını bile ayıklamama gerek yok. Tencerem burada. Önce hadi sebzeleri koyalım. Sarımsakları kabuklarıyla olduğu gibi atıyorum. İki tane defne yaprağı. Şöyle bir e, iki tatlı kaşığı kadar diyebiliriz. Tane kara ve kırmızı biber ve yeşil biber var. Soğanı da hadi dörde bölelim. Maksat iş yapmış olalım. Şöyle dış kabuklarını çıkarıyorum. Hüsnü de beni kolaçan etmeye geldi. <laughs> Şu anda da Hüsnü kameraya çarptı. Soğanları da gördüğünüz gibi dörde böldüm. Tencereme atıyorum. İncikler. Bunları mühürlemeyeceğim. Çünkü önce dediğim gibi bir güzelce e, haşlayacağım bir saat kadar. Sonra da üzerlerini fırında kızartacağım. E, sürpriz bir malzemeyle yapacağım bu işi. Üzerini geçecek kadar. Evet. Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Biraz da şöyle yaklaşık bir çorba kaşığından biraz daha az bir miktar deniz tuzu koydum. Altını açıyorum.
Kapağını şimdi kapatıyorum. Ee, ara sıra gelip üzerinde birikmiş bir e, köpük varsa onları almanızı önerebilirim. Ee, onun dışında bu arkadaş bir saat boyunca kendi kendine takılacak böyle. Yaklaşık bir saati geçti etlerimizin haşlanma süresi. Gördüğünüz gibi aslında şimdi bile yenebilecek durumdalar. Şimdi şöyle bir tepsiye alıyorum onları ben önce. Son aşamaya geçmeden önce iki üç dakika sadece elimi sürebileceğim kadar soğumalarını bekleyeceğim. Şimdi inciklerimiz hazırlar. Gizli silah. Azıcık bir nar ekşisi her birinin üzerine döküyorum. Şöyle fırçayla yayıyorum. Bu çok güzel pırıl pırıl bir kızarma olmasını sağlayacak üstünde. Nar ekşilerini sürdüğümüz kuzu incikler fırına iki yüz derece yaklaşık bir yirmi beş dakika kadar burada kızaracaklar. Az önceki güzel haşlama suyunu da tabii ki boşa atmayacağız. Bir süzgeçle bir başka tencereye atıyorum. Sebzelerini kullanmayacağım ama bu et suyu her yerde kullanılabilir. İnciklerimiz yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır fırında. Of! Diyecek bir şey yok. Yiyeceğiz. Evet, bugün çok güzel bir kuzu incik yaptık. Tadına bakacağım. Yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar haşladıktan sonra bir yarım saatte fırında pişirdim. Et yumuşacık. Benim önerim güzel bir risotto. Çok yakışır. Bir sonraki tarifim zaten bir risotto olacak. Tabakta görüyorsunuz, ikisini birlikte çektim çünkü. Bakalım. Çok güzel bir kuzu incik. Gerçekten uğraştığımıza değdi. Mutlaka siz de yapın. Pişman olmayacaksınız. Görüşmek üzere.